Ah, abo. Enişte inşallah kurtulmaz enişte. Enişte kurtulmasın enişte.
Kepçelik. Kepçelik acım. Getiriyorum.
Enişte inşallah kurtulmaz enişte. Enişte inşallah kurtulmaz enişte. Enişte inşallah kurtulmaz enişte. Boşluk vermiyorum vallahi enişte.
Sor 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 sor. Al gel al gel onu al gel. Al gel çupurayı.
Enişte inşallah kurtulmaz enişte.
Al gel çupurayı. Çupura geliyor herhalde.
İnşallah kurtulmaz enişte.
Yüzeyle çok çıkarma. Getir, yaklaştır yaklaştır bana doğru.
Büyük mercan, büyük mercan.
Tamam.
Uh, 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 enişte tam senlikmiş bu. Oh, oh, oh.
Süper mercan.
<laughs> Dur dur salıyorum. Heh.
Sal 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 ipi. Ha.
Tamam. Şunu da kurtaracağım şimdi senden. Enişte bunu mangalda afiyetle ye.
Yeriz ya, dur şimdi. Allah Allah.
Yeriz onu canım, ne olacak sen götürme.
Yeri, ya ev, eve götür, evde yeriz la. Evde yaparız.
Ne yapacağım ben onu evde sende.
Ya evde yaparız ya. Hava beklediğimiz gibi çok bozdu. Ee, şimdi birazcık daha böyle koylara doğru yaklaşıp orada biraz deneyeceğiz işte. Bilmiyorum ne gelir gider.
İyiydi baştan, sonradan cıvıttı ama.
E, o zaman hayırsızdır.
Hayırsız.
İki tane. <laughs>
Gitmiş ya, bütün şeyi çıkardı.
Hanosu Ekber. Neredeydin? Unuttuk seni. Dışarıda kıyamet kopuyor. Gece olmazsa kalalım buradayım.
Yok enişteciğim, kopez yok kopez.
<laughs> Sen öyle de. Ben alacağım şimdi kopezi bak sana. Ay kopezin Allah'a geldi. <laughs> Buna tapıyormuş kopez, anladık.
Sen bu ara şeye döndün gene. Ne o? Hanos mu bu?
Hanos. Hano, Hanosu Ekber.
Hanos, Manos.
İyi.
Ne geldi?
Hanos.
Vay, yalnız bu orijinalmiş enişte.
Evet, tutabileceğimiz en küçük Hanos tuttuk, kılçık kadar.
Gerçekten orijinalmiş bu.
Heh. Bak, yaralamadan zararsız çıkardık seni. Eh, aslanım benim ben.
Oh! Zor gideceğiz gibi.
Evet. Onu fark ettim ben de.
Değil mi?
Azıcık ferem gaz dedim ya. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz havayı. Müthiş bir hava var. Harika. Atasporumuz <laughs> denizciliği geliştirmeye devam ediyoruz. <laughs> İnceden bir... Oh! <laughs> Tabii siz yemediniz sadece o suyu. Ben de yedim. Bakın böyle. Oh ya Rabbim şükür. Teknemiz dört buçuk metre. yirmi beygirlik motor. Gayet yeterli yani bu havalarda. Tabii güç istiyor. Biraz daha gaz verdim şimdi. Dalgayı baştan aldığınız zaman kafadan yarıp yarıp geçiyorsunuz arkadaşlar. Herhalde beş metrelik bir tekne için minimum kırk beygir motor bence idealdir. Çünkü dört buçuk metrede yirmi beygir bu havada, bu patlak havada iş yaptı. Çünkü öyle güzel mercanımız var. İşte bir iki lidaki bilmem ne falan filan. Mercan burada. Evet, bugünkü avımız bu kadardı. Şimdi birazdan biz de teknemizi çıkaracağız. Ondan sonra ortalığı toplayıp dönüşe geçeceğiz. Hadi sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.